Hayatınızın son doksan dakikası hangi maçı tekrar izlemek istersiniz?
Fenerbahçe Benfica maçı. Son dakikada kaçan goller, direkler bizi başka bir yere götürebilirdi yani. O açıdan tekrar izlemek isterdim. Fazlasıyla heyecanlıydı. Bir de Baroni'nin kaçırdığı penaltı falan izlemek isterdim yani. Seçeceğim maçı olurdu.
Herhalde Sneijder'in Fenerbahçe'ye iki tane gol attığı iki bir kazandığımız maç Galatasaray'ın. Yani iki bin on dört iki bin on beş sezonda yani maça gitmiştim direkt, o yüzden hatırlıyorum her şeyi, evet. Bir de Sneijder o gün bana e, formasını vermişti.
Fenerbahçe Galatasaray altı sıfırlık derbiyi izlemek isterdim bir daha. Canlı canlı izledim. Yani bir Fenerbahçeli için zaten en önemli, en özel doksan dakikalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş Dinamo Kiev maçını tekrardan izlemek isterim. Bu son dakikada Kiev karambolü dediğimiz bir olay vardı ve kaleye beş altı tane şut geldi. Hayatımın en unutulmaz maçı olmuştu. Puan almamız gereken bir maçtı. Yanlış hatırlamıyorsam skor bir sıfırdı. Son dakikaları inanılmaz derecede heyecanlı geçmişti. Kaleye birçok birçok atak gelmişti ve unutulmaz maçtı benim için.
Ben İstanbul'da oynanan Milan-Liverpool maçını tercih ederdim. Çok güzel maç olmuştu. Çok güzel bir geri dönüş olmuştu. Onu tercih ederdim. Ve o maçı izlediğimde hem İstanbul'da olmuştu Olimpiyat Stadı'nda hem de benim için büyük önem vardı. O sıra çok sevdiğim oyuncular Gerrard olsun, Shevchenko olsun, rakipler de birbirlerine hoşuma gidiyordu. Müthiş bir geri dönüş de olmuştu maçta. O nedenle o maçı tercih ederim.
Türkiye Çek Cumhuriyeti maçı. Çok iyi bir geri dönüş yapmıştık o yüzden. Şu an bile heyecanlanıyorum. Ee, canlı izlemiştim yani o, o zaman sekiz dokuz yaşımda falandım, tam hatırlamıyorum ama. O maç hani milli duyguların kabardığı bir maç olduğu için o maçı seçerdim.
Fenerbahçe'nin Rennes'le berabere kaldığı üç üç maçı tekrar izlemek isterdim. Yani o son dakikalarda o attığımız Emre'nin golüyle bayağı heyecanlanmıştım. Ve Kadıköy'de bayağı güzel bir maçtı. Yani üç sıfır geriye düştüğümüz maçta üç üç geri dönmek çok etkileyiciydi. Bir de taraftar o ara çok coşmuştuk. Yani çok güzel bir an olarak kaldı.
Vallahi ben bu sezonki Galatasaray Manchester United maçını izlerdim ya. Çünkü bir de geriden geldik, kazandık e, son dakikadaki golle. Yani bayağı babamla delirmiştik evde yani. Geri düşünce canım sıkılmıştı tabii ama sonra iki golle, bir tane Kerem'in golüyle, Icardi'nin golüyle geri geldik, orada bayağı sevinmiştim.
Beşiktaş Benfica üç üç biten maç. Ya çünkü orada bir geri dönüş var. Tam ilk yarı umudu kaybettikten sonra tüm takımın taraftarın desteğini alması, daha sonra Cenk Tosun'un o müthiş golü, Aboubakar Quaresma'nın penaltısı inanılmaz. Evet, o sezon inanılmaz bir kadro vardı zaten. Hani Pepe'ler, Quaresma, Babel, Talisca hepsi çok özel bir insanlardı ve hiçbiri de yok şu anda.
E, UEFA finali kupayı kazandık. Yani bayağı bir çetrefilliydi. <laughs> Şu ana kadar yaptığımız en büyük başarı o, o maç yani. Baktıkça yani en çok övündüğümüz maç.